Tüccar sanayicinin eşsiz eseri, şanlı hür teşebbüsün yasal önderi, yüce saygınlığıyla yoktur benzeri. Türkiye Odalar Borsalar Birliği, bölge bölge ticaret odalarıyla, işlem yapan ticaret borsalarıyla, öncüleriz ticaret odalarıyla. Türkiye Odalar Borsalar Birliği.
Aşağıdan alalım.
Saygıdeğer misafirler, Sayın Bakanım, Sayın Valim, Sayın Emniyet Müdürüm, oda ve borsalarımızı saygı ediyorum.
Teşekkür ederim. Antakya Ticaret Borsası, Edirne Ticaret Borsası, Mersin Deniz Ticaret Odası, Kütahya Ticaret Borsası, Mardin Ticaret ve Sanayi Odası, Konya Erdege Ticaret Borsası, Aydın Ticaret Borsası, Van Ticaret Borsası, Giresun Ticaret Borsası, Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası, Erzincan Ticaret Borsası, Erzincan Ticaret ve Sanayi Odası, Eskişehir, Eskişehir Ticaret Odası, Aksaray Ticaret ve Sanayi Odası, Fatsa Ticaret Borsası, Sungurlu Ticaret Borsası, Muğla Ticaret Borsası, Adapazarı Ticaret Borsası, Bafra Ticaret ve Sanayi Odası, Sandıklı Ticaret ve Sanayi Odası. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Konuşmamın başında Devlet Bakanımız Sayın Kürşat Üzmen Beyefendi'ye, ilimizin milletvekilleri Sayın Fatma Şahin Hanımefendi'ye, Sayın Ahmet Özer Beyefendi'ye, Sayın Mehmet Sarı Beyefendi'ye, Gaziantep Valimiz Sayın Nurullah Bilgin Beyefendi'ye, Türkiye Odalar Borsaları Birliği Başkanımız Sayın Rıfat Hisarcıklıoğlu'na, Türkiye Odalar Borsaları Birliği Yönetim Kurulu üyelerimize, Kaymakamımız Sayın Mustafa Can Arslan Beyefendi şahsında ilçemizin tüm bürokrat ve yöneticilerine, bölgemizden teşrif eden oda ve borsalarımızın yöneticilerine, başkanlarına, yöneticilerimizin yanı sıra çiftçilerimiz, çiftçilerimize, üreticilerimize, sanayici iş adamlarımıza, tüm esnaflarımıza ve borsamızı ayakta tutan değerli üyelerimize, basınımızın değerli temsilcilerine hoş geldinizden hepinizi saygıyla selamlarım. Türkiye ekonomisinin ticaret borsaları ticaretin omurgasıdır. Nizip'te Ticaret Borsası sıfır dokuz on bin dokuz yüz doksan beş tarihinde kurularak ticari alanda büyük bir eksikliği gidermiştir. Şu anda Nizip'te borsaya kayıtlı üye olarak gerçek kişi yetmiş beş, tüzel kişi yüz yetmiş olmak üzere toplam iki yüz kırk beş üyemiz bulunmaktadır. Ticaret borsalarının görevleri arasında borsaya dahil maddelerin borsada alım satımını tanzim ve tescilini etmek, borsaya dahil maddelerin günlük fiyatlarını usulü dairesinde tespit ve ilan etmek, alıcı ve satıcının teslim, tesellim ve ödeme bakımı dokuz tane. Bu hizmet binamızın temeli on altı altı iki bin iki tarihi.
Sayın T S Başkanım Kenan Malatyalı Bey, hoş geldiniz aramıza. Sizi unutmuşum, görmedim, kusura bakmayın. Sayın Şehit Kamil Belediye Başkanım Metin Özkarsu Bey, hoş geldiniz.
Türkiye Odalar Borsa Birliği Yönetim Kurulu adına saygıyla selamlıyorum. Bu açılış vesilesiyle Nizip'te sizlerle sunarım.
Konuşmalarını yapmak üzere Gaziantep'imizin çok değerli valisi Sayın Lütfullah Bilgin'i arz ederim.
Sayın Bakan, Sayın Milletvekillerimiz, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin çok değerli başkanı, değerli dostumuz Sayın Fatih Sarıcıoğlu, komşu illerden gelen değerli oda başkanlarımız, değerli başkanlarım, basınımızın değerli temsilcileri. Ben de öncelikle Ticaret Borsası yeni binamızın bütün hemşehrilerimize hayırlı olmasını diliyor, törene katılanları selamlıyorum.
Arz ederim.
Sayın Valim, değerli milletvekillerim, çok değerli Türkiye Odalar Borsalar Birliği Başkanım, Emniyet Müdürüm, Belediye Başkanlarım, T S E Başkanım burada görüyorum. Ve hakikaten burada bakınca bütün eski dostları da bir arada görüyorum. Özellikle komşu illerden gelen Sanayi Ticaret Odası Başkanlarımızın ve özellikle bütün burada borsaya destek veren arkadaşlarımı da burada görmekten siz Niziplilerle bir kez daha belirtiyor, saygılar sunuyorum.